Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz bu ara gerçekten çok fazla yayın açtığım için hatta uzun videolarda aksıyor görmüş olduğunuz üzere.
Evet maalesef.
Öğlen yayın açıyorum 1, akşam yayın açıyorum 2 ama bunu da tabii ki keyfime göre açmıyorum. Bu sizin yoğun isteğiniz sayesinde oluyor yani. Ben keyfime gidip de 2 yayın açayım, şunu yapayım, bunu yapayım, ilgi görmesem açmam tabii ki. Ama sizin ilginiz olduğu sürece ben tabii ki böyle yayınlar açacağım. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yayınlara kardeşim TikTok'ta açıyordum normalde. Artık YouTube'da da açıyorum. Bilginiz olsun yani. Bu bildirimleri mutlaka açın kardeşim. Yayınları kaçırmayın. Gayet keyifli, eğlenceli yayınlarımız oluyor.
Tamam abim, cansın abim.
Yani benim yayınlarda özellikle söylüyorum, ghostlarım eksik olmuyordu normalde. Evet. Sadece erkekler ghostlardı beni. Şimdi bir tane böyle kız grubu oldu. Beni seviyorlar mı? Beni nefret, hiçbir fikrim yok. Bildiğiniz böyle bir kız grubu benim deli gibi ghostluyor. Deli gibi ghostluyor ya, bir de bazen iyiler bazen kötüler. Hanımefendiler diye bir şey de diyemiyorum. Yoksa hakkını veririm yani, biliyorsunuz az çok izleyenler bilir. Hakkını veririm ben yani kötü ghostların.
Bağırma lan.
Güzel bir dille uyarırım. Kardeşim derim, yapma derim. Ne olursun derim, yapma etme falan derim. Bilenler bilir yani. Arkadaşlar neyse, ben dedim bu hanımefendileri ekledim. Dedim ki kardeşim dedim, gelin dedim, sizinle dedim bir tane WoW atalım dedim. Ama nasıl bir WoW atacağız? 1 vs 4 hard bir WoW atacağım. İşte bu! Çok seri kardeşim, hemen bir onların yanına geçeceğim.
Tamam kardeşim.
Hatta şu anda istek atıyorum. Delirdiler galiba. Delirdiler galiba. Bir saniye hemen bir gideyim istek atayım şunlara. Neredesiniz kardeşim? Gel. Gelin bakalım. Gel.
Bırakın gelsin.
Selamünaleyküm.
Iy,
Bunu kim çekti kanka?
Iy ne ya? Iy bunun ne bu? Bana olan nefretiniz ne? Ben çok merak ediyorum.
Görüyorsun ya? Iy.
Ne söyleyeceğim? Sakin olun öncelikle. Neden beni sevmiyorsunuz? Yani beni sevmemek için bir sebep söyleyin bana.
Tavşana benziyorsun.
Tavşana benziyorum. Kim onu söyleyen kim?
Sen daha kit savaşını yenemiyorsun ya.
Onu söyleyen kim? Tavşana benziyorsun diyen kim?
Bu adam önünü mü görüyor ya?
Tavşana benziyorsun diyen kim? Kim?
İkbal.
İkbal, senin fotoğrafın bile yok İkbal. Çocukluk fotoğrafını koymuşsun. Bak yanaklara bak. Yanaklara bak İkbal.
Nasıl
Bu ne? Bu ne? Profiline çocukluk fotoğrafın var. Bana laf yapıyorsun tavşana benziyorsun diye ya.
Savaşı.
Şaka gibisin ya. Kardeşim sen şimdi ben sizin bir dakika, Beni dinle, sus bir.
Mermi atamıyorsun ya.
Tamam, bir dakika.
atamıyorsun.
Sakin ol lan.
İzleyip vurması kolay zaten, anladın mı? İzleyip vurması kolay. Ben size bir teklifle geldim buraya. Zaten hepinizi ekledim. Ben size bir teklifle geldim buraya. Teklifim şu. Ben sizinle bir adet WoW vs atmak istiyorum. 1 vs 4. Kabul ediyor musunuz?
Ben önünü görmeyenlerle main atmam.
Ya hadi biz.
Tamam bunları sal bir.
Yani biraz
Emin misin abi?
Tripleri bir geç. Bu tripleri bir geç. 1 vs 4 atıyor musunuz, atmıyor musunuz?
Atıyoruz kardeşim.
Atıyoruz kanka.
Hadi gel.
Hadi atalım abi.
Atıyor musunuz?
Atıyoruz kardeşim.
Tamam, şunu söyleyeceğim.
Atıyoruz, atıyoruz.
Eğer olur da ben yenersem, bak olur da ben yenersem, bu böyle havalı laflarınızı bir kenara bırakıyorsunuz. Bana eline sağlık deyip özür diliyorsunuz. Kabul mü?
Kabul.
Hepiniz bir kabul deyin.
Yani yenemeyeceğin için.
Hepinizden bu Tamam, kabul mü değil mi? Bana bunu söyleyin.
Harbi yenemeyeceğin için.
Tamam.
Hadi kabul olsun.
Tamam hadi.
Yenemeyeceksin, çok havalara girme.
Ben kuruyorum. Tamam kanka. Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Abi ben anlamadım.
Kardeşim çok konuşuyorlar. Yok yenemeyeceksin, yok edemeyeceksin. Ya kabul mü değil mi diyorum ya. Ya kabul mü değil mi ya? Çok basit bir şey ya.
Women.
Bizim standart maplerimizden birini açacağım. Muhtemelen bir bok yapamayacaklar. Ben öyle düşünüyorum. Muhtemelen bir bok yapamayacaklar. Yani genelde böyleleri nanay oluyor ya. Genelde izleyip vuranları çektiğimiz zaman kardeşim nanayı yiyorlar. Bakalım karşımızda ne yapacaklar, çok merak ediyorum.
Bana para ver, bana para ver.
Şimdi arkadaşlar odamızı bulduk. Odamızı bulduk. Atacağımız bizim klasik, herkesin içinden geçtiğimiz o haritayı bulduk. Hızlıca arkadaşları çekmek istiyorum, bir saniye. Bana tavşana benziyorsun diyor. Profili bile yok. Çocukluk fotoğrafını koymuş profile. Gel. Gel bakalım. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Beyler bayanlar. Hazırsanız başlıyorum. Bu arada hala like atmayanlar like'ını açıyor. Abone olmayanlar da abone olup bildirimleri tümünü açsın ki yayınları falan hiçbir şey kaçırmıyor videoları.
Tamam kardeşim.
Ha? Ne yapıyor bunlar? Bunlar ne yapıyor? Burada olduğumu şu an bilmiyorlar bu arada.
Yok burada.
Konuşuyorlar, tümünden konuşuyorlar, tümünden konuşuyorlar.
Çok şükür yarabbim.
Full ses bug'ı ve ninja gibi gezeceğim aralarında. Haberler olmayacak ninja gibi. Lan nasıl ölmedi? Hava çekti lan bana. Bir dakika. Bak acil kit basmam lazım. Şu kitimi tazeleyeyim. Canımı tazeleyeyim, ondan sonra devam edeceğim. Oo, ses bug'ı yapmayı da biliyorlar lan. Ses bug'ı yapmayı da biliyorlar. Onu satayım. Sona kalan iyi oynuyor ha bu arada. Sona kalan harbi iyi oynuyor arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi. Yine kit basıyorum. 9. kitimi bastım. Kız güzel vuruyor sona kalan.
Böyle artık HS yemen lazım artık ya. Ha? Sabahtan beri kafası gözüküyor gözüküyor gidiyor, gözüküyor gözüküyor gidiyor, kafayı yiyeceğim ya. 1-0. Şu 1. Şu 1. Bekle kardeşim, ben dedim izleyip vurması kolay dedim. Dedim dedim dinletemedim. Bak ne oldu şimdi. İrfan bu iyi oynuyor dediğimiz bu arada. İyi oldu bunu. Lan böyle ses galiba arkaladım, galiba arkaladım, galiba arkaladım, galiba arkaladım bu arada. Ananı satayım. Lan!
Sen bildiğin malsın.
Lan niye tutukluk yaptı benim öyle?
Ananı s**eyim, bir adım önce
Senin sıçtık kanka. Çok pis sıçtık. Çok pis sıçtık.
Ya Taha abi. Ayarım yok.
Çok pis sıçtık.
Ayarım yok.
Çok pis sıçtık. Sıkmayın lan lütfen. Sıkmayın lan. Onun
Girdin mi? Hı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bak çiçek gibi oynadım. Yemin ediyorum çiçek gibi oynadım. Bak çiçek gibi oynadım arkadaşlar. Kur'an çarpsın var ya.
Helal olsun ulan.
Beni bir alkışlayın ya. Beni bir yorumlarda alkışlayın. Beni bir alkışlayın. Nasıl ölmedin? Nasıl ölmedi ki? Yemin ediyorum çiçek gibi oynadım ya. Harbi 10 numara oynadım bu arada.
Marked a location.
Çok kötü kaldım. Bir tanesi çatıya mı çıkmış?
Ananı satayım, çok kötü bomba attım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ananı satayım, tava geliyorlar lan. Tava geliyor. Kur'an çarpsın tava geliyorlardı. Neyse iyi oldu, iyi oldu. Tava yiyeceğime böyle ölmem daha iyi.
Ya hadi biz.
2-2. Allah kahretsin. Bir de lootuma sıkıyorlar. Utanmaları da yok. Utanmaları da yok. Lootuma sıkıyorlar bir de. Utanmaları da yok ki. Utanmaları da yok. Gerçekten utanmaları da yok. Lootuma sıkıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yanıma bir kişi alsam var ya, ben bunları haşat ederdim haşat. Yanıma bir kişi almam lazım sadece arkadaşlar.
Yok.
Ne söyleyeceğim, biz üstten buraya buradan çıkmıyorduk lan herhalde değil mi lan üstte? Neyse gerek yok. Gerek yok. Zaten bir defa ben bunları vurdum mu sıkıntı çıkar. Üstten vuramam bir daha yani. Devam ettiremem. Bunlar bence bu modu bilmiyorlar muhtemelen. Bu main'i bilmiyorlar. Onu satayım, iyi vuruyor lan. Bir tanesi iyi oynuyor. Bir tanesi o İkbal olan iyi oynuyor ya. Gerçi hepsi iyi oynuyor da burada bir kanser oynuyor böyle.
Ne biçim vuruyorlar?
Lan baksana, köpek mermi kaçırmıyor. Lan ben de inadına vuramıyorum mu? Ne yapıyorum ya? Daha geliyor. Onu satayım, uzaktan supportlayan da var ki. Ama bak kardeşim yani en zor alamam ki ben burada. Burada almamın imkanı yok. Almamın imkanı yok burada. Ciddi almamın imkanı yok burada yani. Yok, burada almamın imkanı yok. Cidden imkanı yoktu yani, burada almamın imkanı yoktu. Çok kötü. Ya üste çıksam daha art şansım olur muydu bilmiyorum da. Beni nasıl gördü lan? Beni nasıl gördü? Ses mi verdim acaba? En azından bir yansın. Hah, hah. Tam çünkü koşu yollarını attım. İyi, tavalayamadım.
Hareketlere bak, tava atıyorlar hala ya, kafayı yiyeceğim. Ya bak ben dedim az önceki köprü modunda benim şansım yoktu arkadaşlar. Sıfır bu arada. Ciddili sıfır yani. Ne yapabilirim ki?
Nasıl?
İki tanesi support gelse tam bitti yani zaten. Bir tanesi supporttaydı, bir tanesi önüme geldi. Benim de kolsuzluğum tuttu gayet çok güzel bir şekilde. Yapabilecek hiçbir şeyim yok yani bu arada. Ananı satayım. Oğlum benim bomba elimden niye çıkıyor benim ya? Yanmış ya lan, ne yapıyor? Baba hareketlere bak. Yanarak çıktı bir tanesi, gördünüz mü? Aynen kanka. Aynen. Bunlar ne cesaret hala. Ananı s**eyim.
Oynadığınız oyunu s**eyim koyayım. Bu nedir ya?
Aa! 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 Aa!
Ebelik.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Arkadaşlar özür dilerim. Of. Vurmuşum hepsinin, sonuncu kalmış zaten. Niye gidip o... Ben niye gidip... Ben bir malım ya. Gerçekten ben bir malım. Evet. İyi, arabaları da yok arkadaşlar. Çok iyi oldu. Bu arada alan benden tarafa kapanacak. O yüzden benim şansım daha yüksek arkadaşlar.
Bir gitti. Onu kaldırmaya giderse birini vururum bu arada net. Onu nasıl bakıyorlar? Açıktan gitmesi lazım ya. Tamam çok iyi. İki. Ölmüyorlar ki. Ölmüyor. Kur'an çarpsın. Kız bir canla pik atıyor ama ölmüyor ya.
Ağlama be!
Tutmadı bu arada. Tutamadı. Tutamadı. Rushladığım için tutamadı. Şu an tutarsa şu an tutar. Bir arkaya attı çok.
Marked a location.
Oy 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 oy. Oğlum dördü birden gitti beyler. Dördü birden gitti bombaya. Dördü de yan yanaymış. Hepsini kaldırıyorlarmış. Dördü birden gitti. Hakkını verdim yine. Hakkını yine verdim. Bombanın hakkını harbi verdim. Bu da benim taktiğimi biliyor olamazlar. Bunların o kadar bilgisi olduğunu düşünmüyorum. Benim arkadaşlar klasik WoW videolarını izleyenler bilir. En aşağıdan kardeşim en arkalarına geçeceğim. Tertemiz. En aşağıda bak, onlar orayı bombalaya dursun. Uğraşıyorlar şu an. Belki görürsünüz beni. Belki. Daha elime şu bombayı alayım. Bir dümen var. Ne kadar doğru bilmiyorum arkadaşlar. Eline bomba veya smoke işte bir şey aldığın zaman daha hızlı koşuyormuşsun diye bir olay var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bunu bilenler varsa yoruma yazsın. Böyle bir olay var. Hepsi öne açılmış. Hepsi öne gitmiş. Böyle bir iki tanesini falan gafil avlasam yeter bana. Bekleyeceğim bilerek şu an. Oha lan gördüler beni. Beni nasıl gördüler? Baksana. Arkada 3 tane supportu var. Çok kötü yerde kaldım ya. Onu dediğim gibi canı bir lan neredeyse. Çekti. Seni yakarak öldüreceğim ya. Seni gerçekten yakarak öldüreceğim.
İşte bu be! 5-4 arkadaşlar. Bu arada şaka maka kafa kafaya gidiyor da normal yani. Benim şimdi duom falan olsa en azından bir şansım olur, anladınız mı? Öyle bir şansım da yok. Direkt öldün öldün, ölemedin nanaysın. 4 mermim var lan. Ananı. 4 mermim var ki. 4 mermim var. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. 4 mermim var ya.
Burayı terk et.
Kaç kaç? 5-5 mi oldu? 5-5 oldu. Yemin ediyorum çok sıkıntı ya. Kolsuzluğum tutuyor bazen, kafayı yiyorum. Kaç tane vuracağım oğlum size? Aynen kral. Geldiniz. Şu an geldiniz. En arkadakini bir kaldı. Tamam. Onunla tek tek kaldım. Zaten bir o kaldı. Bir o kaldı. Onu... Tertemiz. AMR. Global AMR. Küresel AMR. Küresel. Küresel AMR. Uy, face to face bir saniye. Sıkıntı kardeşim. Ah. Oğlum bombaya nasıl düşmedi lan? Çok iyi bomba attım ha bu arada. Gerçekten nasıl düşmedi? Böyle. Paşa paşa benim buradan. Orta nereye çıkmış arkaya ya? Kafayı yersin.
Full bekleyeceğim ki. Merdiven bekleyeceğim full. Buradan çıkmayacağım yani asla. Gergin olanları kaldı. En gerginleri kaldı ya. Çok gergin. Gerçekten. Her vurduğumda böyle içimin yağları eriyor ya. Her vurduğumda içimin yağları eriyor gerçekten. Her vurduğumda içinin yağları eriyor. Bir insan her vurduğunda içinin yağları erir mi ya? Her vurduğumda içimin yağları eriyor ya. 8-5. Bak 8-5. Yeniyorum arkadaşlar. Harbi hakkını verdik yani. Şimdi tava yiyeceğim. Mermim boşa gitti. Ananı belliydi ki böyle olacağı. Yemin ediyorum belliydi ya. Oo! Ben buraya girmeyecektim. Vallahi billahi ben buraya girmeyecektim ya. Belliydi ki böyle olacağı. Belliydi yani, ben sıkıştırdım kendimi oraya. Belliydi ki.
Sen salaksın.
Hareketleri gelişlerinden belli, gelişlerinden. Neyse kardeşim, tava yememin hiçbir önemi yok. Sonuçta 4-1 vs 4 kalmışım yani, hiçbir önemi yok. Ben yendim mi yendim, bitti. Tava yememin hiçbir önemi yok. Tava yememin hiçbir önemi yok. Gel bakalım. Evet. Seri o ağzınızdan çıkacak.
Basitti bu arada.
Basitti değil. Ben yendim bu arada. Bak hiç ben size ne dedim? Ben dedim sizden dedim eğer yenersem dedim.
Tam da basitti.
Tamam da ben dedim ki ben size, ben eğer sizi yenersem dedim. Yenersem dedim. Ben sadece sizden bir özür bekliyorum dedim. Ben özür dileyim benden hepiniz tek tek. Ben yendim zaten sizi, farkında mısın? Tam siz tava falan atmış olabilirsiniz ama ben yendim yani.
Adam haklı ama.
Ayaktaydın yani kanka.
Tamam da yendim mi? Yendim. Bir 4-1 vs 4'üm. Ayakta yerim. Ben size en başta dedim. Bana dedim havalı laflar yapmayın. Bana sadece dedim özür dileyin dedim. Yalan mı?
Kanki çok kasıyorsun ya.
Ya bana Bana özür diler misiniz benim?
Tam ne diyelim?
Valla arkadaşlar hakkını yemeyelim.
Sana
Güzel oynadı.
evet. Evet, teşekkür ediyorum. Kimse onun ağzı bal
Aynen.
Valla küresel
damlıyor gerçekten.
Tam eline sağlık.
MG'de
Eyvallah. Eyvallah. Tamam, eline sağlık.
Eline sağlık.
Bir daha da bana kötü ghost
Eline sağlık eline.
Ben bundan sonra iyi ghost oldum.
atmayacaksınız. Tamam. Sen hepiniz oldunuz mu? Hepiniz.
olduk.
Evet, iyi ghostuz artık.
İyiyiz.
Tamam. Anlaştık. Adam olun, ayağınızı denk alın.
Anlaştık.
<laughs> Of, sardı, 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 sardı. Şaka bir yana arkadaşlar. Bu arada harbiden iyi ghost oldular yani. Şaka maka ben bilerek çektim bunları da. Harbiden iyi ghost oldular yani bunlar bana hepsi. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum bunlara. Hala video like atmayanlar çok seri like'ını atıyor. Hala abone olmayanlar da abone olup bildirimlerin tümünü açıyor. Onlar şu an kuduruyor bu arada. Deliriyorlar. Hala video dediğim gibi kardeşim abone olup bildirimleri açmanız çok önemli. Yayınları kaçırmamış olursunuz. Videoları kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.